Fenerbahçe tribünlerine buradan sesleniyorum. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Herkese destek verdiniz. Şimdi İsmail Hoca'ya destek olma zamanı. İlk Kadıköy'deki maçta giyin beyaz kazaklarınızı, gelin tribüne. Adamın herkes üstüne geliyor. Herkes ondan daha iyi teknik direktör. Herkes yaptığı yanlışlardan bahsediyor. Herkes takım üzerindeki stresten bahsediyor. 13 hafta kaldı Serkan. Yapılacak tek şey var. Hocaya destek olmak. İsmail Hoca'ya destek olmak. O yüzden sezon sonuna kadar ona o desteği hissettireceksin. İsmail Hoca'yı gergin görüyorum. İsmail Hoca zaman zaman bakıyorum yan tarafta tırnaklarını yiyor. Sen çok stresli. Kendine güvenilmediğini, kendine destek olunmadığını hissediyor bence bana sorarsan. Takımına destek olacaksın, hocana destek olacaksın. Nasıl ki sevdiğin bazı oyuncular var saha içerisinde. Onları hep alkışlıyorsun, onlara hep destek oluyorsun. Kötü oynadığı zamanlarda bile destek oluyorsun. İsmail Hoca'na da şimdi destek olmanın tam zamanı. İlk Kadıköy maçı Kasımpaşa, yanlış hatırlamıyorsam. Kasımpaşa maçında giy beyaz kazağını, gel tribüne kardeşim. Gel İsmail Hoca'na sahip çık.
İşin psikolojik tarafından birkaç haftadır bahsetmeye başlamıştık. Elbette Fenerbahçe'de oyuncular değişti. 3-5 ay önce Şampiyonlar Ligi finali oynamış adam burada şu anda Fenerbahçe'nin golcüsü. Ama fark etmiyor, o gerginliği, o tedirginliği, o stresi hissediyorsunuz ki tribünde de hissediyorsunuz bunu. Çok iyi destek verdi tribün. Dakikalarca destek verdi ama mesela yedilen ikinci golden sonra o son 10 dakika ki uzatmalarla 20 dakika falan var neredeyse maçın bitmesine, birlikte düşüyor. Çünkü niye? Yılların verdiği bir tedirginlik, bir şüphe var. Yine mi olmayacak tedirginliği, şüphesi? Burada bazen İsmail Hoca kitleniyor bence. İletişime çok açık bir insan. Belki yapıyordur bilmiyorum ama bakın ya kadrosundan tek başına olmaz bu iş. Arkada 4-5 tane isim var, ekip var. Akan oyunda, maç anlarında bazen destek gerekebilir. Bazen müdahale konusunda uyarı gerekebilir. Ben çok görmüyorum, belki yapıyorlardır. Onun dışında hoca hem kendisine hem takıma bu manada psikolojik destek aldırabilir. Onu da yapıyorlardır ama demek ki yetmiyor. Daha üste çıkmak lazım.
Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi tüm hızıyla devam ederken, Türkiye Kupası çeyrek ve yarı final eşleşmeleri kura çekimi, Riva, milli takımlar kamp ve eğitim tesislerinde gerçekleştirildi. Türkiye Kupası'nda çeyrek final maçları 27, 28 ve 29 Şubat tarihlerinde, tek maç eleme usulüne göre oynanacak. Yarı final karşılaşmaları ise, iki ayaklı, eleme usulüne göre gerçekleştirilecek. Yarı final maçlarının tarihleri daha sonra açıklanacak. Çeyrek final eşleşmeleri şöyle: Trabzonspor, Başakşehir, Beşiktaş, Konyaspor, Ankaragücü, Fenerbahçe ve Galatasaray, Fatih Karagümrük. Yarı final eşleşmeleri de şu şekilde gerçekleşecek. Ankaragücü, Fenerbahçe maçının galibi ile Beşiktaş, Konyaspor maçının galibi ve Trabzonspor, Başakşehir mücadelesinin galibi ile Galatasaray, Fatih Karagümrük karşılaşmasının galibi eşleşmiş olacak. Ara transfer döneminde kadrosunu Çağlar, Krunic, Bonucci ve Serdar transferleriyle güçlendiren Sarı Lacivertlilerde, sezon başı kadroya katılan Ryan Kent'in ismi de ayrılacak futbolcular arasında yer alıyordu. İngiliz oyuncunun adı, İtalyan kulübü Lazio ile sık sık anıldı. Lazio'nun, Kent için transfer teklifi yaptığı, ancak tecrübeli yıldızın, takımda kalmak istediği bildirilmişti.
Konuyla ilgili Lazio Başkanı Claudio Lotito'dan sürpriz bir açıklama geldi. İtalyan basınında yer alan habere göre Lotito, Kent'in transfer sürecini anlatırken, neden geri adım attığını bilmiyorum. Bu transfer sıfır maliyetli bir fırsattı. Bizim için ekstraydı. Zaten takviyeye ihtiyacımız yoktu. Çünkü çok şey beklediğimiz mevcut oyuncu grubumuzun gücüne inanıyoruz, ifadelerini kullandı. Öte yandan Sarı Lacivertlilerin teknik direktörü İsmail Kartal da, dün akşam Alanyaspor karşılaşmanın ardından, gazetecilerin, Ryan Kent sorusunu yanıtlarken, uzun zaman sonra, bu maçta görev alan İngiliz oyuncunun performansı ile ilgili de, Ryan Kent, değerli oyuncumuz. İsmini de Avrupa listesine yazdık. Süper Lig için de, 48 saat içerisinde federasyona liste vereceğiz. Şu anda elimizde, 15 yabancı oyuncumuz var, bir tanesini dışarı çıkaracağız. Ekibimle birlikte bunun kararını vereceğiz, yorumunu yaptı. İngiliz futbolcu, 85. dakikada oyuna girmişti. Bu arada Sarı Lacivertli takım, Süper Lig'de 26. hafta mücadelesinde Rizespor ile oynayacağı maçın hazırlıklarına bugün başladı. Can Bartu tesislerinde teknik direktör İsmail Kartal yönetimindeki antrenman, ısınma ve koordinasyon hareketleriyle başladı. Pas çalışmalarıyla süren idman, dar alanda yapılan çift kale maçlarla sona erdi. Dünkü karşılaşmada, ilk 11'de başlayan futbolcular ise, antrenmanı, rejenerasyon çalışmalarıyla bitirdi.